Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü 16. sayfadayız arkadaşlar. 16. sayfadan çözmeye devam ediyoruz. 1. sayfadan 14-15. sayfaya gelinceye kadarki bütün videoları hemen videonun sağ üst köşesindeki i harfi basarak izleyebilirsin arkadaşım. Arkadaşlar videonun altındaki açıklama kısmından da kitabı temin edebileceğin, kitabın orijinalini, altını çiziyorum arkadaşlar, kitabın orijinalini temin edebileceğiniz linkler var aşağıda. O linklere tıkladığınızda kitabın orijinaline sahip olabilirsiniz arkadaşım. Kitabı orijinal yerden almanız emek açısından çok önemli. Hocalar sağ olsun bize izin verdiler bu kitabı çözün diye. Biz de mümkün mertebe kitabın orijinalini temin edelim. Bu videonun altındaki açıklama linkinden bunu indirebilirsiniz arkadaşım. Lütfen orijinaline gidin. Mevcut fiyatları üzerinden %10 indirim yapacaklar size. Diyeceksiniz ki biz Yunus Hoca'nın öğrencisiyiz ve size %10 indirim yapacaklar arkadaşlar. Unutmayın, %10 indiriminizi almanız için herhalde bir WhatsApp adresi paylaşmışlar. WhatsApp adresinde sadece mesaj yoluyla biz Yunus Hoca'nın öğrencisiyiz, kitabı temin etmek istiyoruz dediğinizde size %10 indirim sağlayacaklardır arkadaşlar. Anında %10 indirime sahip olabileceksiniz arkadaşım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım sayfa 16. sayfayı çözelim. 16. sayfada bizim taktik diye açmış arkadaşlar. Bizim taktik soruları bunlar. 16. sayfa bizim taktik demiş. Soruları vermiş, 6 tane soru. Altında da çözüm köşesini yapmış. Yani ben bu şekilde çözüyorum demiş kitabın yazarı. Sizler de bu şekilde çözebilirsiniz. Ayrıca biz neden çözüyoruz? Biz hem buradaki çözümleri size ifade etmeye çalışıyoruz. Adım adım nasıl yapılacağını sağlamaya çalışıyoruz. Hem de arkadaşlar size farklı çözüm yolları varsa onları da sunmaya çalışıyoruz. Hadi o zaman soru köşesi birinci sorudan devam edelim. Birinci sorudan devam ediyoruz. Bizim taktik 16. sayfa birinci soru. Hocam sorular küçük görünüyor diyen arkadaşlarımız vardı. Bunun için birazcık mümkün mertebe büyük almaya çalıştım arkadaşlar. Daha büyük alınca da böyle dağılıyor, dağılmaması için bu şekilde aldık arkadaşlar. Evet. 3 parantez içerisinde köşeli parantezi görüyor musun? Köşeli parantez daha önce de söylemiştim, eve benzer. Ve bu köşeli parantezin içerisinde birden çok küçük küçük parantezler olabilir ve küçük parantezlerin içerisinde de iç içe parantezler olabilir arkadaşlar. Ama sen şunu bileceksin. Bütün olaylar bu evin içerisinde geçiyor bileceksin. İhaneti, aşkı, sevgisi, ne bileyim nefreti hepsi bu evin içinde geçiyormuş gibi. Wow, bir aile dizisi gibi oldu değil mi? Neyse, çok girmeyelim öyle şeylere ama şöyle söyleyelim. Bu bir ev. Bir evin içerisinde küçük küçük odacıklar. O zaman biz de çözüme bundan başlayacağız. Bu şekilde başlayacağız arkadaşlar. Hadi o zaman devam edelim. Şimdi 3 çarpı köşeli parantez içerisinde 7 eksi 2 çarpı, bakın burada bir odacık var. 3 çarpı 4 eksi 5, bir odacığı kapatmış ve köşeli parantezde eksi 7 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Bizim yapmamız gereken şey şu arkadaşım. Biz ne yapacağız? Şurada parantez içerisindeki ifadeyi öncelikle sade hale getireceğiz. İlk önce parantez yapacağız. İçeriden hocam burada köşeli parantez, neden ilk önce burayı yapmıyoruz? Bir kere ilk önce en içerideki parantezden başlanır. İki kere, ikincisi de şudur arkadaşlar. İşlem önceliğinde eksi sonra yapılır. Önce çarpma yapılacak. Hadi o zaman şuraya girdik. İçeriye girdik. 3 çarpı 4 eksi 5. Burayı vermiş. Evet. Diğerlerine karışmıyoruz. Bakın diğerleri olduğu gibi kalıyor. 7 eksik. Bakın köşeli parantezin diğer kısmı olduğu gibi kalıyor. Zaten başında 3 var. Sonunda da eksi 7 var. Bu önemli olan iç kısım. İç kısmı yaptığımızda şöyle olacak. 3 kere 7, 3 kere 4 12. 5 de çıkaracağız. 12'den 5 çıktı. 7 oldu. O zaman düzenlersek şu şekilde oldu. Köşeli parantezde 7 eksi 2 var. Parantezin içerisinde de sadece 7 var. Ve köşeli parantezimizi kapattığımızda eksi 7 geliyor. Böyle adım adım gittiğimizde çok daha iyi şeyler olacak. İyi şeylerle karşılaşacaksınız. Unutmayın, adım adım gitmeye bakın. Burada eksi 2 var. Burada çarpı 7 var. Eksi 2 ile 7'yi çarptığımızda ne yapacak? Eksi 14. O zaman 3 çarpı parantez içerisinde 7, 7, eksi 2 ile 7'yi çarptığımızda eksi 14 geldi. Bakın köşeli parantez eksi 7 oldu. Hem her seferinde bir tık daha küçük olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Bir tık daha bu da benim çözüme yaklaştığımı söylüyor. Burada da 14'ten 7 çıkarırsak 7. Büyüğün işaretini aldığımız için eksi 7 oldu. Köşeli parantezin içerisi eksi 7. Hemen önünde 3 var. Dışarıda da eksi 7 var. Şöyle getirdiğim zaman işlemimi arkadaşım eksi 7 ile 3'ü çarpacağım. Neden hocam önce şunu yapsak? Önce çarpma işlemi yapılır. Eksi 7 ile 3'ü çarptığım zaman eksi 21 gelir. Sonra da eksi 7'yi getirdiğim zaman eksi 21 eksi 7 eksi 28 yapacaktır. Cevap bu şekilde olacaktır. İkisinde de işaretler aynı olduğu için toplayacağız ve ortak işaret yazacağız. Eksi 28 oldu arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı eksi 28. Ne yaptık? İlk önce içerideki parantezden başladık. İçerideki parantezi sade hale getirdik. 12 çıktı. Burada da 5 çıktı. 12'den 5'i çıkardık. 7. Sonra dışarıdaki parantezin dışındaki sayıyı içeriye dağıttık. Ya da parantezin içindeki sayıyı içeriye işleme dağıttık. Böylelikle eksi 14 bulduk. 7 eksi 14'ten eksi 7 çıkardık. 3 de dışarıda 3 var ya, 3 ile çarptığımızda eksi 21 geldi. Yanında da eksi 7 vardı. Bunu da kullandık. Eksi 28 olarak devam ettik arkadaşlar. İkinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. 63 bölü 9. 63 bölü 9 yapacağız. Neden 63 bölü 9 yapacağız biliyor musun? Parantezin içerisinde 63 eksi 63 bölü 9 var ya. Şimdi sen burada işlem yapmaya kalkarsan ya da payda işlemeye kalkarsan işin uzar. Burada bölme işlemi varken ilk önce bölme işlemini yapalım. 63'ü 9'a böldüğümüzde 7. Bakın daha sade halde geldi. Şurada da önde eksi var. Eksi 7 oldu. Şuradaki artı 7'yi de getirdim. Evet. Parantezin içerisinde eksi 7 artı 7 oldu. Çarpı Eksi 5 artı 4. Şimdi arkadaşım bir tık daha ileriye gidersek, işlemi bir tık daha ileriye götürürsek eksi 7 ile artı 7'nin çarpımı toplamı 0 olacak. Buradan da eksi 5 0 ile eksi 5'i 0 ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım sonuç 0'dır. Yani şuraya kadar komple 0 oldu. Yanında işlem halinde bulunan artı 4 var. 0 ile artı 4 0. Toplamada etkisiz elemandı. Yani herhangi bir etkisi yoktu orada. Cevap ne olacak o zaman? 4 olacak. Herhangi bir etkisi olmadığı için cevabımız 4 oluyor arkadaşım. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda eksi 3 çarpı eksi 6 var. Eksi 12 bölü eksi 2 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Burada parantez içerisinde iki tane sayı var. Bakın birbirinden bağımsız. Öncelikle bu parantezlerde işlem yapalım. Çünkü çarpma işlemi var. İkisini çarptığımız zaman eksi 8 ile eksi 3 ile eksi 6'nın çarpımından, eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı gelecek. 3 kere 6 18. İki tane işaret çarpılırsa, aynı işaret çarpılırsa sonuç pozitif oluyordu. Bunu defalarca söyledik. Böylelikle artı 18'i elde ettik. Sonrasında eksi 12 bölü eksi 2 var. Arkadaşım bu işlemi şöyle yapabilirsiniz. Şu eksi 12 bölü eksi 2'yi şu şekilde düşünebilirsiniz. Önünde eksi varsa şunu artı eksi 12 bölü eksi 2 şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu şekilde daha rahat işlem yaparsınız. Çünkü şuradaki eksi, şu eksi ne demek? Artı çarpı eksi demek. Ben bu artıyı işlem artısı olarak kullandım. Eksiyi de 12'ye verdim. 12 ile 6'yı böldüğümüz, 2'yi böldüğümüzde 6 geldi. Eksi ile eksinin bölümünden dolayı artı 6 geldi. Yani şu kısım direktmen artı 6 oldu. Zaten işlemde artı vardı. O zaman 18 artı 6 o da eşittir 24 yapar. Sen bunu bulduktan sonra eğer ki cevabını 12 buluyorsan bir sıkıntı var demektir. Muhtemelen burada yanlış yapıyorsundur demektir. Diğer yöntem şudur. Eksi ile eksiyi çarparım, artı yaparım. Hiç kafamı ağrıtmam. Böylelikle buradaki eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı geldi. İki tane işlem, iki tane işaret yan yana geldiğinde çarp demiştim ya ben sana. Evet. Burada da yine aynı şekilde yapacağız. Bakın şöyle yeşil kalemi takip edin. Yeşil kalem şöyle diyor. İki tane işaret yan yana geldi. Eksi ile eksinin çarpımı. O zaman artı olur. 12 bölü 2 de 6'dır. Burada da 18 var. 18 artı 6'dan 24 yapar. Yeşil kalem daha kısa yoldan sana getiriyor arkadaşım. Yeşil kalemi takip edebilirsin. Dördüncü sorudan devam edelim arkadaşlar. İşlemin sonucu kaçtır diye sormuş. 12 bölü eksi 3. Eksi 16 bölü eksi 2. Eksi 24 bölü 8. Burada dikkat etmeniz gereken şey şuradaki iki tane eksinin geldi. Bakın arkadaşlar şurada bir şey anlatmak istiyorum size. Şöyle getirdim. 16 bölü eksi 2. Güzel. Şimdi bu sayı bir de önünde eksi var. Şunu şu an karıştırmayayım ama şurada sana bir şey anlatmak istiyorum. Kırmızı kalemi takip et. 16 bölü eksi 2. 16 bölü eksi 2 sayısı Eksi 16 bölü 2 sayısı ve eksi 16 bölü 2 sayısı. Şunlara A, B ve C dersek. Arkadaşlar A mı büyüktür, B mi büyüktür, C mi büyüktür? Hangisi büyüktür arkadaşım? Hemen şurada yorum kısmına yazar mısın lütfen? Hemen aç yorumu ve de ki hocam A büyüktür, hayır B büyüktür ya da C büyüktür. Hangisi büyükse bunu yaz altına. Hocam olur mu? Bak burada 16 var. Bu artı bu eksi, o zaman bu büyüktür ya da şu bu artı bu. Yani bana şu an şöyle de hocam A büyüktür, hocam B büyüktür, hocam C büyüktür. Hangisi büyükse sen hangisinin büyük olduğunu düşünüyorsan lütfen şu an altta yorum kısmına yaz. Hocam A büyük, B büyük, C büyük diye lütfen yorumunu yaz ki ben de bileyim kaç kişi A, kaç kişi B, kaç kişi C olarak büyük, C'nin büyük olduğunu düşünüyor diye ben de bileyim arkadaşım. Lütfen yorumuna yaz. Yorum yazdıktan sonra gel videoyu beraber çözelim ama öncelikle yorumunu yaz. Evet, senden şu an yorum yazmanı bekliyorum. Yorum yazmak için şu an bekliyorum arkadaşım. Aşağıda yapman gereken şey hocam 16 bölü 2, 16 bölü eksi 2 A, eksi 16 bölü 2 B, eksi 16 bölü 2 C. Bu şekilde A, B, C verilen bu sayıların hangisinin büyük olduğunu merak ediyorum. Hangisi büyüktür? Bu büyüktür hocam demen yeterlidir. A, B, C. X, üçünden birini seçmeni istiyorum. Evet. Seçimini yaptıktan sonra hadi gel beraber yapalım arkadaşım. Yorumunu yazdıysan eğer. Yorum yazmadıysan lütfen yorumunu yaz, ondan sonra dön. Yorum yazdıysan hadi gel hep beraber bakalım ne yapmışız. Ne olması gerekiyor. Biz ne yapmışız? Sonra birlikte karşılaştırırız. Arkadaşlar 16 bölü eksi 2 sayısı. 16 bölü eksi 2. Burada da 16 eksi 16 bölü 2 ve eksi 16 bölü 2. Arkadaşlar bunların hepsi birbirine eşittir. Burada büyük ya da küçük ya da herhangi bir şey yok. Hepsi birbirine eşittir. Yani burada yukarıdaki artı aşağıdaki eksi olduğu için artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi olur. Yukarıdaki eksi aşağıdaki artı olduğu için artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi olur. Yukarıdaki artı burada da artı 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 zaten artı artı ile eksinin çarpımından dolayı yine eksi olur. Her halükarda bunlar eşit. Eğer bunlarda kavram eksikliği yaşıyorsan bil ki arkadaşım şu üçü de birbirine eşittir. Kesinlikle kavram ve sıkıntısı yaşama üçü de birbirine eşittir. O zaman ben burada en çok kafamı karıştıran, öğrencilerin en çok kafasını karıştıran kısım bu. Burada şöyle yapacağım. Bak şimdi o zaman 12 bölü eksi 3. Şu an hiçbir şey yapmayacağım soru çözmek için. Sadece şuradaki kafa karışıklığını gidermeye çalışıyorum. Şuradaki eksi işlemin eksisi. Tamam, bunu yazdım. Bundan sonra bunu parantez içerisine yazıyorum. 16, bakın eksi 16 bölü 2. Bunu yazabilirsin. Ya da hocam ben buna alışık değilim. Şuna alışım. Şu önde olsun. Tamam, bunu da yazabilirsin. Bu şekilde de yazabilirsin. 24 bölü 8. Bundan sonrası nedir? Çocuk oyuncağı. 16'yı 4'e böldük. Pardon, 12'yi 3'e böldük. 4. Şurası artı, şurası eksi olduğu için eksi 4. Bu işlemin eksisi direkt getirdim. Parantez içerisinde 16'yı 2'ye böldüm 8. Önünde de eksi var. Eksi 8. Harika. Devam edersem şurası eksi 24'ü 8'e böldüm 3. Devam.
Bir tık daha ilerleyeceğiz. Bir tık ilerlersek eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı gelir. Burası 8, şurası eksi 4, eksi 3. Eksileri kendi aralarında toplarsak eksi 4 eksi 3'ün toplamı eksi 7 yapar. Eksi 7 artı 8'den de cevap 1 çıkar. Dördüncü sorunun cevabı 1 oldu arkadaşım. Gördünüz mü? Bir daha anlatayım mı? Ne yaptık? Öncelikle şu kargaşayı çözdük. Şu kargaşayı çözdüğünüzde zaten soru bitiyor. Kargaşayı çözdükten sonra dedik ki 12 bölü eksi 3 eksi, bu işlemin eksisiydi. Şuradaki işlemi de getirip şu şekilde yan taraftaki çerçeve içerisinde bize en yakın olanı getirdik, yazdık. Ve eksi 24 bölü 8'i getirdikten sonra gerisi işlem. İşlemde eksi ile eksinin çarpımı, dikkat etmen gereken nokta burası, eksi ile eksinin çarpımı artıya dönüştü. Ve aynı işaretleri topladığımız zaman eksi 7 artı 8 geldi. 8'den 7'yi çıkardık ve büyüğün işaretini yazdık. Cevap 1 oldu. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Eksi 8 eksi 10 bölü 6. Burada da artı 45 bölü 7, eksi 7 artı 2. İşleminin sonucu kaçtır? Hocam önce bölme işlemi yapacağız diyorsunuz değil mi? Evet, ama buradan neyi neye böleceğiniz belli değilse yukarıyı veya aşağıyı tek bir sayı haline getirmeniz lazım. Mesela 3 bölü 5 gibi ya da 7 bölü 11 gibi bir sayı haline getirmeniz lazım. Yani önce yukarıdaki işlemleri halletmeniz gerekiyor. O zaman eksi 8 eksi 16 toplarsak, niye topluyoruz hocam? Eksi eksi işaretler aynı olursa topluyorduk. 18 yapar. Ortak işaret yazıyorduk. Eksi 18 bölü 6. Güzel. Buraya artıyı koyduk. Devam edelim. 45 zaten 45, herhangi bir şey yapmayacağız. Aşağıya geldik. Eksi 7 artı 2. 1 artı 1 eksi olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. 7'den 2'yi çıkardık. 5. Büyüğün işaretini getireceğiz. Eksi 5. Bunu düzenlediğimiz zaman şu kısmı eksi 45 bölü 5 yapabiliriz. Neden? Çünkü artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi gelecektir. Tamam, o zaman sorumuz ne hale geldi? Eksi 18 bölü 6 eksi 45 bölü 5. Eksi 18 bölü 6 da 3 yapacaktır. Şurası 3. Eksi de var önünde. Eksi 3. Eksi 45 bölü 5 de 9 yapacaktır. Önünde de eksi var. Eksi 9. İkisinin toplamı da işaretler aynı olduğu için eksi 12 yapacak. Bu şekilde arkadaşlar bu sorunun cevabı da eksi 12. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Yukarıda çarpmalar ve işlemler var. Çarpmalar, artılar var. Aşağıda da yine aynı şekilde bir çarpma ve eksi 5 var. Bu taraftan eksi 4 çarpı eksi 5 çıkmış. Yine aynı işlem önceliğine riayet ederek çözelim. Biraz yukarıya alalım ve başlayalım. Şimdi arkadaşım 3 çarpı eksi 2. 3 ile eksi 2'yi çarpmış. 3 ile eksi 2'yi çarparsak ne yapar? Eksi 6.
Burada da artı 16 var. Getirip yazdık. Aşağı indik. 2 ile eksi 5'i çarpmış eksi 10. Bunu da yazdık. Bu tarafa geldik. Eksi 4 değildir bu. Eksi 4 ile eksi 5'in çarpımıdır. Bu da ne yapar? Eksi 4 ile eksi 5'i çarparsak eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı 4 kere 5 de 20 yapar. Artı 20. Devam ediyoruz arkadaşlar. Eksi 6 artı 10. 6. Eksi 6 artı 16. Evet. Tamam. Devam edelim. Mavi kalem alalım. 16'dan 6'yı çıkaracağız. Neden 1 artı 1 eksi olduğu için? 16'dan 6 çıkarsa 10 kalır. Büyüğün işaretini getireceğiz. 16 büyük olduğu için artı 10. Aşağıda da eksi 10 var. Ve artı 20 yapacağız. Devam edersek 10'u 10'a böldüğümüzde 1 gelir. Harika, ama 1 artı 1 eksi o zaman eksi 1. Şurada da artı 20 vardı. Getirip yerine yazıyoruz. O zaman soru şu hale döndü. 20 artı 20 eksi 1. İşaretler farklı olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. 20'den 1'i çıkardık. 19. Büyüğün işaretini getireceğiz. 20 büyük olduğu için bunun işaretini getiriyoruz ve artı 19 oluyor. 6. sorunun cevabı da artı 19 oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Videonun açıklama kısmında da kitabı temin edeceğiniz noktalar var. Biz oraya biz Yunus Hoca öğrencisiyiz yazdığınızda %10 indirim alırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.